Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz son hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Eskişehir'den seslenmekteyiz. Ve Eskişehir'de Binşan Şekerlerinin bulunduğu AVM merkezinin alt katından merhabalar diyoruz. Ve yanımızda Binşan Şekerlerinin sahibi Sayın Zeki Bey bulunmakta. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Bizler de iyiyiz Zeki Bey. Değerli izleyicilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak için soruyorum. Zeki Bey kimdir ve kaç yıldır bu sektör içinde bulunmaktasınız efendim?
İsmim Zeki Açıkgöz. Aslen Eskişehirliyim. Temmuz 2013 tarihinden itibaren de şekerleme sektöründe faaliyet gösteriyorum.
Daha öncesi çeşitli ticari hareketlerde bulunmanıza rağmen 2013'ün Temmuz ayı itibariyle de şekerleme sektörünün içerisinde yer aldınız Zeki Bey.
Evet, doğru.
Şimdi biraz da isterseniz Binşan şekerleriyle ilgili ve satış noktamızla ilgili bilgi aktaralım. Efendim bulunduğumuz yer bir AVM merkezinin altında. Kapladığınız metrekare zaten çok minik ve şirin bir yer. Biraz ürünlerimizden söz etmek istiyorum lütfen.
Ürün olarak rengarenk sert şekerlerimiz, horoz şekerimiz, Osmanlı macunumuz, geleneksel bir lezzetimiz ve taze anlık servisini yaptığımız pamuk şekerimiz ve çizgi film karık
Karakterlerinin
olduğu marshmallow, yani yumuşak şeker grubumuz olarak ana ürünlerimiz. Onların yanında draje grubu, jelibon grubu ve birçok
değişik çeşitlerde bulunmakta.
evet.
Şimdi efendim ben özellikle sizin diğer firmalarda olmayan ama siz de henüz belki Türkiye'de bir ilk denebilecek bir noktada hemen sıcağı sıcağına pamuk şeker ve macun şekerimiz zannediyorum birçok noktada bunu bulmak çok imkanı yok. Sizlerden biraz da onlar hakkında bilgi almak istiyorum.
Pamuk şekerde özellikle çok fazla seyyarda satılan, gıda üretimi hijyenin hiç olmadığı ürünler insanların
İstenilen kriterleri taşımayan o doğal ortamlarda acayip merdiven altı imalatlarının yapıldığı ve maalesef çok sağlıksız bir şekilde çocuklarımıza yedirilen şekerleri bizler daha sıhhi, daha sağlıklı ortamlarda üreterek verme şansına sahibiz.
aynen o şekilde
Ürünüyle ilgili biraz özellikle diğerlerinden farklı olan yanı nedir efendim?
%100 doğal şekerden imal ediyoruz. Kesinlikle gıda boyası dahi kullanmıyoruz. Bu yüzden şekerin en doğal formu olan beyaz renginde müşterilerimize anlık sıcak servisiyle sunumunu gerçekleştiriyoruz. Macun şeker değil, aynı şekilde geleneksel lezzetimiz genelde az önce de söylediğiniz gibi merdiven altı imalathanelerde üretilen ürünler bizde her türlü bakanlıktan izni alınmış.
İmalatı.
Burada servis esnasında çalışan arkadaşlarımız da gerekli hijyen eğitimlerine katılmış. Çünkü göz bebeğimiz <laughs> olan çocuklarımıza hizmet veriyoruz biz burada.
Çocuk dediğiniz zaman bir kez daha düşünmek gerekiyor aslında, değil mi efendim?
Evet, çünkü müşteri portföyü olarak 7'den 70'e her yaş grubuna hitap ediyoruz. Büyük yaş grubunun çocukluğunda tatmış olduğu lezzetleri tekrar bu noktalarda müşterilerimizle ulaştırıyoruz.
Bulma imkanı veriyorsunuz kendilerine.
Evet.
Şimdi efendim ben franchise bir marka olduğunuzu biliyorum. Ben size ait böyle bir işletmenin Eskişehir ve ya da başka illerde de var mı? Kaç tane varsa kaç tane ve nerede var efendim?
Eskişehir Espark Alışveriş Merkezi Bodrum Kat'ta ve Bozüyük Sarar AVM olmak üzere bana ait 2, Türkiye genelinde toplamda 40 adet noktada Binşan Şekerleri olarak hizmet veriyoruz. Hepsi alışveriş merkezi içerisinde yer alıyor markamızın.
Şimdi genelde sizi tercih eden müşteri potansiyelimiz kimlerdir?
Az önce de söylediğim gibi pamuk şeker ve macun şekeri her yaş grubuna hitap etmekle birlikte çoğunluk olarak yoğunluğumuz küçük yaş grubuna hizmet vermekteyiz.
Daha çok çocuklarımız sizi tercih ediyor. Dolayısıyla direnci az olan o miniklere çok daha sağlıklı, çok daha sıhhatli ürünler vermek sorumluluğuyla hareket ettiğiniz görülüyor. Şimdi efendim bugüne kadar yaptığınız çalışmalarla, bu başarılı çalışmalarınızda zaten Eskişehir halkı tarafından bilinen gözde bir işletmecisiniz. Bundan sonrasıyla ilgili bilgi almak istiyorum. Önümüzdeki yıllarla ilgili bir yakın plan projemiz var mı? Bunu da paylaşır mısınız?
Özellikle insanların artık alışveriş merkezlerini daha fazla tercih etmesi sebebiyle yeni açılacak ya da mevcut alışveriş merkezlerindeki perakende noktalarımızın sayısını arttırmayı hedefliyoruz. Binşan lezzetleriyle tüm insanların
Çok daha fazla sayıda insanlara hitap etmek, ulaşma hedefiniz var.
ulaşmayı hedefliyoruz.
Değerli izleyicilerimiz, Eskişehir Binşan şekerlemelerinden sizlere aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Şimdi söz merkez stüdyolarımızda efendim.